Rakibi çok iyi analiz ettik. Hatta en küçük detayları bile ıskalamadan çok fazla üzerinde durarak her şeyi tek tek çalışarak oyuncularımıza çok net bir şekilde anlattık ve bunların da sahadaki taktik olarak oyuncularımız da buraya gelmeden önce bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Hatta kendi ekip arkadaşlarımla konuşurken atladığımız veya unuttuğumuz, es geçtiğimiz bir şey var mı diye tekrar tekrar yaptıklarımızın üzerinden geçtik. Hiçbir şey yok hocam dediler. Bugün de bu akşam burada rakibimiz gerçekten çok dirençli, çok organize, hem savunmada hem hücumda çok koşan, çok mücadele eden bir takım. Onlara karşı nasıl oynamamız gerektiğiyle ilgili birkaç gün çok düşündüm, çok planlar yaptım. En doğru planın bu akşamki ortaya koyacağımız bu oyun olduğunu karar verdik ve bu oyun üzerinde oyuncularımızla beraber iyi çalışarak, iyi hazırlandık ve bu akşam buraya geldik. Sonuçta yapmış olduğumuz çalışmalarımızın oyuncularım da bu akşam gerçekten sahada her şeylerini ellerinden gelerek en iyisini yaparak taktik disipline bağlı bir şekilde kaldılar. Güzel bir galibiyet elde ettik. Bu galibiyetimizin ülke puanı için çok çok önemli olduğunu da biliyorduk. Orada da ülkemize çok önemli bir puan kazandırdık bu akşamki galibiyetimizde. Hem taraftarlarımıza hem camiamıza bu güzel galibiyetinde çok büyük moral olduğunu söyleyebilirim. Bu akşam burada oyuncularımı tebrik ediyorum. Buraya kadar gelen büyük Fenerbahçe taraftarlarımızın maç başından sonuna kadar bize güvenerek vermiş oldukları desteklerinden dolayı da onlara da çok çok teşekkür ederim. Atletizmine güvenerek ve yüksek performansla bize katkı sağlayacağına inandığım için Oosterwolde'yi tercih ettik. Sonuçta sezon başından bugüne kadar hem sol bekte hem stoperde Oosterwolde'nin gelişimini çok ekip arkadaşlarımla beraber çok büyük katkı sağladık. Sonuçta Oosterwolde'de çalışmayı seven, oynamak isteyen ve her yapmış olduğumuz antrenmanlarda söylediklerimizi çok çok fazlasıyla dikkate alarak kendi gelişimine kendisi de çok büyük katkı sağlamıştır. Oosterwolde'nin bugün Fenerbahçe'de geleceği önü çok açık, çok parlak ve çok büyük oyuncular içerisine girebileceğini düşünüyorum önümüzdeki dönemde. Şu anda da zaten Avrupa'nın birçok büyük kulübü Oosterwolde'yi takip ediyor. Oosterwolde bizimle beraber ve şu anda da söylediğim gibi bu akşam güzel bir maç çıkardı. Kendisini tebrik ediyorum. Ama Oosterwolde de bugüne kadar yapmış olduğu çalışmaların emeğinin karşılığını aldı. Sonuçta bizim de bu emeğin içerisinde bir payımız varsa bize de ne mutlu.
Fenerbahçe kulübümüzün geçenlerde galasında bulunduğum çok güzel bir film izlemiştim. Türk spor tarihinin çok özel sayfalarını doldurmuş bir kulübümüz. İnşallah yüzyıllar boyu hem şehrimize hem Türk sporuna yüce hizmetlerini devam ettirsin. Başkanımıza da başarılar dilerim. Teşekkür ederiz.
Abdullah Oğuz adına Zaferin Rengi filminin galasına teşrif ettiğiniz için de özellikle teşekkür ederim. Olimpiyat ruhu, olimpiyat hedefiyle ilgili de dediğiniz gibi bu milli bir mesele. Dünyanın en güzel ve özel şehrine inşallah devletiyle, iktidarıyla, belediyeyle bu hedefe hep beraber ulaşırız.